Herkese merhabalar, ben Eyüp Kemal Sevinç. Gourmet Styling kanalımızda bugün kuşkonmazlı siyez buğdayı salatası yapacağım ve biraz daha taze baharatlarla domateslerden kullanacağım. Hemen yapmaya başlayalım. Buğdayımı bir gün önceden ısladım kabarması için, daha kolay haşlanması için. Suyunu süzdükten sonra şimdi sıcak suyun içerisine alıyorum. Biraz tuz ekliyorum içerisine. Kapağımı kapatıyorum. Bu şekilde ortalama yarım saat kadar haşlayacağım. Buğdaylar pişerken de sebzelerimi hazırlayayım. Şimdi kuşkonmazlarımızı yanımıza alalım. Bunlar yeşil ve taze körpe kuşkonmazlar. Bunları haşlarken kabuklarını soymanıza gerek yok. Çünkü henüz körpe oldukları için çok rahat bir şekilde haşlayarak tüketebilirsiniz. Şimdi kuşkonmazlarımın saplarını biraz kesiyorum. Geri kalanlarını kullanacağım. Alt saplarını kestikten sonra şimdi kuşkonmazlarımı üçe dörde böleceğim. Şimdi kaynayan suyun içerisine kuşkonmazlarımı ekliyorum. Artan sapları da sebze suyu haşlarken veyahut mücver yaparken ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştırıyorum. Bir süre pişecek. Arkasından da soğuk suyun içerisine çıkartacağım. Hemen buğdayımızı da kontrol edelim. Bir süre daha haşlamaya devam edeceğiz. Kuşkonmazlar güzelce pişti. Şimdi bunları soğuk suyun içerisine alıyorum. Evet, siyez buğdayım haşlandı. Şimdi güzelce süzeceğim ve bol soğuk suda yıkayıp salatamı yapmaya devam edeceğim. Siyez buğdayım güzelce haşlandı. Kuşkonmazları tuzlu suda haşladıktan sonra bol soğuk sudan geçirdik. O da hazır. Şimdi kuşkonmazlarımızı siyez buğdayın içerisine ekliyorum. Ve bunun üzerine biraz da domates doğrayacağım. Evet, hazırlamış olduğumuz domateslerimiz de şimdi salatamızın içine gidiyor. Şimdi biraz da taze baharatlardan alacağım. Maydanoz, kekik, reyhan, biraz da limon çiçeği. Şimdi bunların hepsini tütün kıyım olarak doğrayacağım.
Evet, şimdi bunlar da salatamızın içerisine gidiyor. Evet, sıra geldi lezzetlendirmeye. Limonumuzu alıyoruz. Taze limonumuzu içerisine sıkalım. Zeytinyağımızı da açıyoruz. Biraz biber ve yeteri kadar da tuzumuzu ekleyelim. Şimdi sıra geldi karıştırmaya. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Evet, şimdi servis tabağımıza alabiliriz. Sosuyla beraber biraz böyle dibinden doğru alıyorum. Taze kuşkonmazlı siyez buğdayı salatam servise hazır. İçerisinde kiraz domateslerim ve bolca taze baharat da var. Bu ve buna benzer videoları takip etmek için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca yorumları yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.